Denizli'nin Pamukkalesi, Bolu'nun Akkayaları. Bugün sizlerle Akkayalar'dayız. Kalsiyum karbonattan oluşan bu yapı siz ziyaretçileri bekliyor. Mis gibi gül kokusuyla anneler buraya bayılacak. Sizler için en can alıcı yerdeyim. İnanılır gibi değil. Bu çeşmeden maden suyu akıyor. İsterseniz ayaklarınızı sokabilirsiniz. Sodyum oranı düşük, kalsiyum oranı yüksek olan yer cilt güzelliğine birebir. Sevdiceğinle beraber güzel fotoğraflar çekinebilirsin. Küçük patikaları takip ederek bir sürü doğal mağaraya ulaşabilirsiniz. Doğal olarak oluşmuş çok fazla mağara bulabilirsiniz. İlkbahar ve sonbahar mevsimlerinde muhteşem. Ormanın içerisinde yürüyebileceğiniz patikalar mevcut. Tırmanması zor merdivenleri var. Mescit imkanı da sunuluyor. Ayaklarını sokabileceğin küçük havuzlar mevcut. Tramboline bin. Bolu'nun muhteşem manzarasını görmek için terasları var. İsterseniz ücretli bir şekilde havuzu kullanabilirsiniz. Çay içebileceğiniz kafeteryası mevcut. Piknik için ayrılmış harika bankları var. Ne yazık ki kamp etkinliğine izin verilmiyor. Görmesini istediğin arkadaşına gönder, gelsin.